O zaman ısırmayan bir kedi alalım.
Yok, ben yine de korkarım kediden.
Yaklaştırmayacağım ama sana kediyi. Bir de sevdirmeyeceğim.
Yine de gelir o benim yanıma ya.
Hayır, ben onu sıkı sıkı tutarım.
Kaçar senden, gelir benim yanıma, ben korkarım.
Nasıl kaçar?
Bilmiyorum, kaçar.
Böyle kucağımdan şöyle iner değil mi?
Evet.
Ama anne, seni sevecek, ısırmayacak, sivri dişli olmayan bir kedi alacağım. Vahşi kedilerden almayacağım yani.
Yine de korkuyorum yani.
Anne, sen vahşi kedilerden korkuyorsun. Vahşi hayvanlardan korkuyorsun.
Hayır, ben hepsinden korkuyorum. Bebek hayvanlardan da korkuyorum.
Anne, bebek hayvanlardan korksan bile bebek hayvanlar ısırmaz.
Hı.
Mesela bebek tilki ısırmaz, bebek kedi ısırmaz, bebek köpek ısırmaz, bebek timsah ısırmaz.
Yine de korkuyorum ben.
Anne korkma ya.
Korkuyorum ama ne yapacağız?
Anne, o zaman korkmaman için sana çok beğeneceğim bir hayvan alacağım.
Ne mesela?
O da bir
<laughs>
papatya çiçeği kuşu. Anne.
Evet, bir tek ondan korkmam gerçekten.